Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun, aline, ashabına ve bütün müminlere salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu Allah'a kulluk etmektir. Allah'a kul olmaktır. Abdullah olmaktır. Abdullah demek Allah'ın kulu olmaktır. Alemlerin yaratıcısı Allahu Teala bizleri sadece kendi zatına kulluk yapmamız için yaratmıştır. Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İşte bu ilahi mesaj üzerine hepimizin, bizlerin Allah'a kulluk etmemiz gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın insanlar üzerindeki hakları olduğu gibi insanların da Allah'ın üzerinde hakkı vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yular liften yapılmış Yafur isimli merkebine bindi ve haydi Muaz sen de bin diyerek genç sahabiyi çağırdı. Muaz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme rahatsızlık vermemek düşüncesiyle önce binmek istemedi. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ısrar edince Muaz onun terkisine binmeye çalıştı. Ama Muaz'ın binmesiyle huysuzlaşan merkep silkinerek ikisini de yere düşürdü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerden gülümseyerek kalktı. Muaz ise bütün olanlardan kendisini sorumlu tutarak bir daha binmek istemedi. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu tekrar ısrarla binmek için ikna etti.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra elini arkaya doğru uzatarak Muaz'ın sırtına hafifçe vurdu. Ey Muaz bin Cebel diye seslendi. Tam bir sevgi ve sadakatle buyur ey Allah'ın Resulü, emrine amadeyim dedi. Muaz bir süre sonra bir süre gittiler. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam yine ey Muaz diye seslendi. Muaz bin Cebel yine aynı teslimiyet ile buyur ey Allah'ın Resulü, emrine amadeyim diye buyurdu. Yine bir sessizlik, yine bir süre daha gittiler. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam yine ey Muaz bin Cebel diye seslendi. Üç defa tekrarlandı bu. Acaba ne, ne diyecekti Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam? Yine aynı şekilde Muaz bin Cebel buyur ey Allah'ın Resulü, emrine amadeyim diye dedi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın dilinden şu sözler döküldü. Muaz, ey Muaz, sen Allah'ın kulları üzerindeki hakkının ne olduğunu biliyor musun? Her zamanki saygı tavrıyla Muaz bin Cebel Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Ve Muaz sustu. Sabırsızlıkla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin anlatacaklarını belli, be, bekliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'ı daha fazla merakta bırakmayarak Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların ona kulluk ve ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır diye buyurdu. Tekrar söylüyorum bunu. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların ona kulluk ve ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır. Hazreti Peygamber ve genç sahabi bir süre daha merkep üzerinde yolculuklarına devam ettiler. Sonra Hazreti Peygamber ey Muaz bin Cebel diye seslendi. Muaz buyur ey Allah'ın Resulü, emrine amadeyim diyerek cevabını yineledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine peki kulların Allah üzerindeki hakkının ne olduğunu biliyor musun diye sordu. Muaz bin Cebel Allah ve Resulü daha iyi bilir diyerek beklemeye başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a kulluk etmesi, yani Allah'ın kullar üzerindeki hakkı, Az önce söylediğimiz gibi Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların ona kulluk etmeleri ve ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkına gelince ise Allah'a kulluk etmesi ve ona ortak koşmaması halinde kuluna azap etmemesi ve onu cennetine koymasıdır sözleriyle müjdeli haberi verdi. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a dönerek bunu insanlara müjdeleyeyim mi ey Allah'ın Resulü dedi. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam hayır müjdeleme. Çünkü bana buna güvenerek gevşeklik gösterirler. Evet kıymetli müminler, gerçekten bizler birçok zamanda birçok yerde bunun kıymetini bilmeyerek gevşeklik gösteriyoruz. Allah'ın üzerimizdeki en büyük hakkıdır onu tanımamız, ona kul olmamız ve onun tekliğini şeksiz, şüphesiz kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü o yaratmıştır. Bütün varlığı ve insanın kendisini yaratmıştır. Hem de en güzel bir şekilde yaratmıştır. Kıymetli Müslümanlar, İslam, insanoğlunun yaratılışı nedensiz ve gayesiz değildir. Nasıl ki Allahu Teala bir ayeti kerimede اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَاِنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ ayeti kerimesinde buyurduğu gibi onlar bizim onları boşuna yarattığımızı mı zannediyorlar? Onlar mutlaka bize döndürüleceklerdir. Yine bir başka ayeti kerimede mahlukatın en şereflisi olarak yeryüzünde halife sıfatıyla var ettiği ve huvellezî cealekum halâifel ard ayeti kerimesiyle bize bildirmiş olduğu insanları halife olarak, yeryüzünde halife olarak adettiği Allah'ın kulundan ilk beklentisi varlığını ona borçlu olduğunu bilmesi ve onun kudreti karşısında boyun eğmesidir. Kıymetli kardeşlerim, bütün mahlukatı yaratan Rabbimiz cömertlikte eşsizdir. Onun gece gündüz demeden verdiği nimetler saymakla bitmez, tükenmez. İçtiğimiz sudan takındığımız mücevherlere kadar, bindiğimiz araçlardan giydiğimiz kıyafetlere kadar, Gözümüzün, kulağımızın gördüğü her şey, kulağımızın duyduğu her şey, elimiz, ayağımız, aklımız, sağlığımız hep onun ikramıdır. İşte nasıl insanlardan ufak bir yardım gördüğümüzde teşekkür ediyorsak, bize hayatımızı, canımızı, evladımızı, evimizi, barkımızı, malımızı, mülkümüzü, kısacası her şeyimizi bağışlayan Allah'a ne kadar teşekkür etsek azdır. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz dünyada bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır derler. İşte bir fincan kahveye bile kırk yıl, kırk yıl hatır sayan insanlar Allah'ın vermiş olduğu bu nimetler karşısında aslında bütün ömrünü Allah'a kulluk ile geçirmeleri gerekmektedir. Aksi takdirde Allah'ın kulluğunun bizim yaptığımız kulluğumuz az kalır. Yani Allah'ın vermiş olduğu o nimetler karşısında aslında çok da fazla şükretmemiş oluruz. Halbuki Allahu Teala yine Kur'an-ı Kerim'de insanın ona şükretmesini, şükründe devam etmesini, eğer şükrederse şükrüne karşılık nimetlerini arttıracağını Bismillahirrahmanirrahim. Le in şekertum le azidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid ayetiyle buyurmuşlardır. Eğer sizler şükrederseniz ben size nimetlerimi arttırırım. Le in şekertum le azidennekum. Eğer siz şükrederseniz ben nimetlerimi arttırırım sizin üzerinize. Ve le in kefertum. Ama eğer inkar ederseniz inne azabi leşedid. Muhakkak ki benim azabım şiddetlidir. Allah bizleri bizi azabından korusun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Müslümanın kulluk hayatını iki unsur üzerinde inşa etmesi gerekmektedir. Birincisi ta'zim li emrillah, ikincisi şefkat ala halqillah. Ta'zim li emrillah ne demek? Kıymetli kardeşlerim, ta'zim li emrillah Allah'ın emirlerini titizlik ve ihtiram içerisinde yerine getirmesidir.
Yüce Allah birçok ayeti kerimesinde namazı emrederken bir başka ayette yazıklar olsun o namaz kılanlara diye emrediyor. Bakın yüzlerce ayette Allahu Teala bize namazı emrettiği halde bir ayeti kerimesinde veylül lil musalline, yazıklar olsun o namaz kılanlara diye emrediyor. Yine oruçla ilgili olarak oruç bütün Müslümanlara emredilmişken, bütün Müslümanlar için farz iken Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam nice oruç tutanlar vardır ki oruçlarından kendilerine kalan kuru bir açlıktan başka bir şey değildir şeklinde buyurmuştur. Aynı şekilde zekat için de aynı şekilde, sadaka için de aynı. Demek ki bu ayetlerden şunlar anlaşılmalıdır ki yaptığımız ibadetler hal ve hareketlerimizin hepsinin gerçekten Allah için olması gerekmektedir. İbadette tevazu, ihlas, samimiyet, huşu, takva olmalıdır. Kıymetli Müslümanlar, gerçekten Müslüman olmak çok zordur. Allah'a kul olmak dünyanın en zor işlerinden biridir. Çünkü iş kul olmakla başlar ama onunla bitmez. İş aslında ondan sonrası, ondan sonra başlar. Kul olmaktan sonra başlar. En zor olanı Allah'a kul olarak hayatını devam ettirip kul olarak ölmektir. Allah'ın kitabında yazan emir ve nehileri üzerimize almak ve hayatımızda tatbik etmektir. Kıymetli kardeşlerim, bizler gerçekten Allah'a kul olabiliyor muyuz? Bizler gerçekten Abdullah olabiliyor muyuz? Abdullah'ın anlamı Allah'a kul olmaktır. Hafız Münavi, Allah rahmet eylesin, yaşadığı dönemde çağın İmam-ı Şafii'si diye bilinir. Bir talebesi bir gün İmam Hafız Münavi'nin dikkatini çeker. Günden güne o, o talebesi onun gözleri önünde eriyor, soluyor. Tabi bu da İmam Hafız Münavi'nin dikkatini çekiyor.